Evet dostlar, bu seneki hurmalarımızı anam toplamaya başladı. Şunlara bakar mısınız? Ne bereketli. Hmm. Trabzon hurmalarımız iyice olgunlaştı. Artık üzerine kar yağmaya döndü. Yakında buralara kar yağacak. Hurmanın en lezzetli zamanı şimdi. Görüyorsunuz, Sis Dağı'nın zirveleri karlandı. Neredeyiz? Ağasar'dayız. Ağasar Şalpazarı'ndayız. Dostlar, kışlık yiyeceklerimizi hazır ettik. Mısırlarımızı, evet mısırlarımızı, mısır piramitlerinin aslı budur arkadaşlar. Bu da bizim mısır piramitimiz oluyor. Hayvanların yiyecekleri, her şeyi hazır ettik. Şimdi sıra hurmalarımızı toplamaya geldi. Çakır oğlum. <laughs> Köpeklerimiz de bizi izliyor. Ana gel. Ana. Getir eteğini bakayım. Ah.
Çekiyor mu beni de?
Evet, aynen çekeyim.
Beni göremiyor.
Anamı da çekiyor musun? Anam film artisti olmak istiyor.
Beni çekme.
<laughs> Görüyor musun şunları? Ha, bunun aslı Trabzon hurması derler bunlara dostlar. Son zamanlarda bunlara Cennethurması diye isimler takanlar oldu.
Beni görüyor musun Ahmet?
Tamam olsun. Cennethurması, Trabzon hurması diye geçer. Bunların tüketme şekli böyle topladığın zaman ambarda güneş ışığı almayan bir yerde bekletirseniz kaşıkla beraber yiyip tüketebilirsiniz bunları. Böyle yumuşacık oluyor. Ya da kabuklarını elma gibi soyarak böyle e, saplarından ipe dizip şöyle beşerli onarlı kaynayan suyun içerisinde bir dakika beklettikten sonra üzerine bir tülbent e, koyup açık havada balkonunuzda kurutursanız bunu tam kurumuş halde hem uzun zamanda tüketirsiniz hem uzun zaman saklayabilirsiniz. O şekilde tüketebilirsiniz.
Bir de kabuğunu soyduktan sonra incecik hoşaf gibi dileyerek böyle dilimleri ayırarak kaloriferin üzerinde veyahut da sobanın altında sıcak bir yerde kuruttuktan sonra hoşafını yapabilirsiniz bunu.
Hmm.
O şekilde tüketebilirsiniz.
Ah.
Böyle yani.
Ah ulan bak.
Evet.
Baksana dökülenlere. Aha.
Evet, bu hurmalarımızın dalı çok gevrek olur. O yüzden hurmanın dalına pek güvenmeyin.
Allah'ım aldı.
Bazı insanlar da bu hurmalar gibi.
Allah'ım.
Görünüşte çok parlak ve güzel gözükseler de yaptığı hareketler hurmanın dalı gibi çok gevrektir böyle.
Kıla şunu da.
Güvenmeye gelmez yani. O yüzden hurmanın dalına, insanın da malına denk gelmeyin.
Hı.
Hayırlı günler. Kızım. Töngel. Merhaba kızım. Evet dostlar. Ah, bu yıl bizim için çok bereketli geçti. Ah, Töngel'im yavru doğurdu. sekiz tane. Şunlara bakar mısınız dostlar? Şu güzellere bakar mısınız ya? Oh, maşallah maşallah maşallah. <laughs> sekiz tane yavrumuz var dostlar. Kim öğretti size bunları? Kim öğretti size bunları? Daha gözleri açılmamış ama memeleri nasıl buluyorlar, nasıl emiyorlar?
Ne?
Şunlara bak.
Gözüm açılıyor.
Şunlara bak.
Açılmış mı?
Açılmamış gözleri ama. Evet. Kapatayım kapınızı da. Güzelce emzir yavrularını. <laughs> Ha bu benim işlerim ya. Köpeğimin altına halı fleksleri, kapısına halıları dizdim. Yemekleri, suyu, her şey hazır. İşte manzarası. Karşıda Sis Dağı, Ağasar Vadisi. Lan böyle bir yerde yaşıyorsunuz be. Uh.